Ne demek kız bir tuhaf? Ne demek? Neredesin? Ne demek Yusuf'un bir suçu yok? Ben anlamadım.
Aynen Türkçe'de yazıldığı gibi anlaşılıyor bacım. Kız bir tuhaf. Yusuf'un hiçbir suçu yok.
Hiç olmaz olur mu? Erkek milleti bu. Kız pas attıysa Yusuf hemen hallenmiştir.
Yok vallahi.
Hallenmiştir, hallenmiştir.
Ama bacım.
Öyledir.
Rüya haklı. Senin için ölüp bayılırlar. Bir kız ilgilenmeyi versin, anında seni zaplayıp kanal değiştirirler.
Ya, ama bakın bir, bir,
Öyledir.
Hmm.
Cansucuğum, Haydar'la Recep olaya bizzat tanık olmuşlar. Yusuf kızdan kurtulmak için elinden geleni yapmış. Öyle değil mi Haydar?
Söylediklerimin cezası bana yeter. Recep cevaplasın.
Her şey anlattığımız gibi bacım.
Hem sana ne Cansu? Yusuf genç bir erkek.
Ama nişanlı. Yani o öyle sanıyor en azından. Değil mi?
Hiç. Ben de Cansu'nun yerinde olsam deli gibi kıskanırdım.
Sen kendi yerinde kalsan da bir şey değişmiyor.
Espriyi açayım. Cansu da en az senin kadar kıskanç.
Hmm, çok açtın Ayten biraz kız.
Lafa bak. Ben o güdük kafayı kıskandığımı söyledim mi şimdi?
Söylemedi. Biz nereden anladık acaba Recep?
Bazı şeyler Türkçe'de yazılmadığı halde anlaşılıyor Haydar.
Saçmalamayın. Ya ben kız için üzülüyorum. Yani Yusuf pas verdikçe boş yere üzülecek. Güdük kafa. Ay, herhalde bir süre sonra bırakır Yusuf'un peşini.
Biraz zor bacım. Bu Hürrem denen kız pek vazgeçeceğe benzemiyor.
Vazgeçer, vazgeçer.
Vazgeçmez.
Vazgeçer.
Vazgeçmez, vazgeçmez.
Geçecek.
Aa Kaan sen burada mıydın?
Eh, sağ olsun, iyi ki de burada. İyi ki de doktor olmuş. İyi ki de senden tanışmış Ankara pilici. Aslan gibi doktor valla, tutsaydın ya elinde. Şey dedim, e, hiç tutumlu değilsin dedim. <laughs>
İyi görünüyorsun yenge.
İyileştiğine sevindik.
Hatta hala sevinmekteyiz bak.
Bu bahar depresyonu bulaşıcı mıdır doktor bey? Bak, devası daha buradayken siz de dökün içinize vallahi. Hadi.
Aslında fena fikir değil. Sanırım Hürrem'in durumu sana danışılacak gibi Kaan.
Hürrem?
Çılın. Zavallı kızın biri.
Evet.
E, bak şimdi.
şimdi, Kardeşim.
Bak, bak benim anlatacağım.
Hürrem bir dakika lütfen sakin olun.
Çok,
Çok
mu hasta?
Evet galiba.
Peki Hürrem için ne yapmak lazım?
Buna bir temiz dayak lazım. Puh!
Bu ve bunun gibilerine kesinlikle.
Aa, tam tersine. Üstüne gidilip kızdırılırsa tehlikeli biçimde saldırganlaşabilir.
Abo!
Ay yok tabii. Ay daya her zaman karşı oldum ben.
Ya ben, ya ben. Aynen, aynen.
Hürrem'in fokuslandığı arkadaşınız ne yaparsa yapsın, hasta bu hayali aşkın lehine algılayacaktır.
Yakın ilgi göstermesi gerekmiyor herhalde.
Hayır, sadece çevresindekilere dikkat etsin.
Çevresindekiler mi?
Evet, hasta kafasındaki sevgiliyi ona projekte etmiş. Dolayısıyla arkadaşınızı başka kadınlardan kıskanıp saldırganlığını e, bu hayali rakibelerine yöneltebilir.
Ana neyin var Antalya pülücü?
Beş benzemezi var. <laughs>
Evet, benden pas.
Ben de bir şey sormak istiyorum.
Ee, ne konuda?
Kıskançlık.